Esselamu Aleyküm değerli dava dostlarım. Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Gençlik Kolları Başkanı İsmail DÜLGER. Selam olsun ey Gazze, selam olsun ey Filistin, selam olsun ey Yüce Kudüs. Selam olsun Doğu Türkistan, Arakan, Bosna Hersek, selam olsun ey ümmeti Muhammed. Bugün burada toplamamızın başlıca nedenlerinden biri Doğu Türkistan'da evrensel insan haklarının göz göre göre ihlal edilmesine rağmen tüm dünyanın kör, sağır, dilsizi oynarken bizim zulme sessiz kalan dilsiz şeytanıdır şiarıyla yola çıkmamızdandır. Doğu Türkistan'da cuma namazına gidenler fişleniyor, Müslüman erkekler türlü türlü işkencelerle öldürülüyor, Müslüman Türk hanelerinin içine Çinli erkekler koyularak bin bir türlü çirkinlik yapılıyor. Şanlıurfa'dan Hz. İbrahim'in, Hz. Eyüp'ün, Hz. Şuayb'in memleketinden sesleniyoruz. Zalimler için yaşasın cehennem! Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs'te yıllardır esaret, sefalet, Müslümanlığa ihanet vardır. Biz milli görüş gençleri olarak haykırıyoruz. Tek bir milli görüşçü genç kalana kadar Kudüs'ün özgürlüğünü ve tekrardan Müslümanlara açık olana kadar mücadele edeceğiz ve savaşacağız. Yine Doğu Türkistan'da olduğu gibi insan haklarının her şekilde ihlal edildiği Filistin'de hiçbir şekilde dünya kamuoyunda ses çıkarmamaktadır. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın 6 aylık hükümeti döneminde tek bir kurşun sıkmaya cüret edemeyenler bugün fütursuzca, yüzsüzce bağımsız Filistin topraklarını işgal etmekte. Toplumun kanayan yarası olan gençliğimizin, geleceğimizin ve dahi toplumumuzun geleceğini riske atan LGBT derneklerinde her daim karşıyız. Her şeyden önce insan fıtratına ve Müslüman aile yapısına hiçbir şekilde uymayan toplumsal cinsiyet eşitlik adı altında bizlere empoze edilen bu sapkınlığa da dur diyoruz. Ve bu konu hakkında her zaman bu sapkınlığa destek verenleri de her şekilde karşısında olacağımızı buradan tüm Türkiye'ye söz veriyoruz. Son olarak da son dönemlerde çok fazla sayıda madde bağımlılığına düşen genç görmekteyiz. Bu sorunlarla ilgili her daim vatandaşımızın yanında olup ilerleyen günlerde bu konuda bilgilendirme seminerleri ve gençlerle buluşma hareketlerimiz devam edecektir. Uyuşturucu satmak kadar da kullanımın da suç olduğu bir kanun istiyoruz. Bir ürünün pazarı olmaz ise satışı da olmaz. Bizlere bugün destek veren Şanlıurfalı genç kardeşlerime teşekkürü borç bilirim. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim İslam Kardeşliği Birliği'ni her zaman her daim muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm. <clears throat>